Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Evet, şık bir kutuya hazırladık cihazımızı. Akıllı merdiven aydınlatması. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz. Evet, kutumuz şık, sıva üstü, sigorta kutusu. Cihazımın özellikleri e, hız ve zaman ayarlı. Yeni sistemlerde Bluetooth ekledik ve e, çok daha şık, çok daha kullanışlı. Kutumuzun içeriği ise şu şekilde. Bir adet kullanım kitapçığı çıkıyor, kılavuzu çıkıyor içinden. Evet, bu şekilde. Hangi cihazın nasıl bağlanacağına dair gösteriyor. Evet, cihazımızın e, kare kod okutursanız e, Bluetooth uygulamasını indirebiliyorsunuz Play Store'dan ücretsiz olarak. Bu cihazımız Power cihaz. Power cihazımız basamak başı üç amper, yaklaşık otuz altı watt güç verebiliyor. Evet. Cihazımızın gördüğü gibi elektrik kablosu da hazır takılı. yirmi amper trafomuz var. İki tane e, sensörümüz hazır vaziyette. Standart bütün cihazlarda geliyor. Bu iki sensörü T V prizi içine yerleştirebiliyorsunuz rahatlıkla. Cihazımızın sensörleri bağlı. Ee, burada sensör bir, sensör iki yazıyor. Bu sensör bir, sensör iki çıkaracaksınız, klemenslerden uzatacaksınız. Ee, sistemin artı on iki voltu bura. Artı on iki volt fazla akım çekmiyor. Eksiden akım yolu eksi. Eksine bağlı. Sistem bu şekilde. Direkt eksiği e, uzatacaksınız. E, L E D trafosuna e, şeylere, sensörler uzatacağız eksileri. Artılarımız e, sistem besliyor sadece. Artı direkt gidecek. Artı direkt sisteme gidecek. E, buradan da bağlantı noktasından artıyı alabileceğiz. Buradan da tekrar ek parçaları var. Ek klemensleri var. Buradan da tekrar ek çıkarabilirsiniz. yirmi amper on iki voltluk L E D trafosu bağladık. Burada zaman ayarı var arkadaşlar. Burada zaman ayarıyla sıfır nokta dört saniyeden e, sıfır nokta sekiz saniyeye kadar yanma hızını, bekleme süresini beş saniyeden on beş saniyeye kadar bekleme hızını ve e, be-, sönme süresinde sıfır nokta dokuz saniyeden bir nokta dokuz saniyeye kadar bekleme süresini ayarlayabiliyoruz. E, burada koruma diyotları var. Koruma diyotlarımız e, trafoyu ters de bağlasın sisteme bir şey olmuyor. Zarar görmüyor. Tam on sekiz basamak. Her basamak üç amper, yaklaşık iki metre şerit L E D'i rahatlıkla destekleyebiliyor. E, gördüğünüz gibi kutumuz şık. Bu şekilde gönderiyoruz. Elektriği verdiğimizde bu şekilde lambalar yanar. Elektriğin geldiğini gösteriyor. Doğru bir şekilde bağlandığını gösteriyor. Tek yapmamız gereken sensörleri alt ve üst basamağa yerleştirmek, şerit ledlerimizin eksilerini sırayla klemenslere bağlamak. Bu sırayla bağlarken bu on sekiz basamaklı bir sistem. İlla on sekiz uygulamak zorunda değilsiniz. on sekiz basamaklı bir sistemi on basamağa uygulanmasını anlatacağım şu an. Birinci basamağı bire, onuncu basamağı sonuncuya bağlıyorsunuz. Sondan bu tarafa doğru, birden de bu tarafa doğru geliyorsunuz. Ortalar boş kalıyor. on sekiz basamağı on basamağa uygulamış oluyorsunuz. Buradan da hız ve zaman ayarını yaparak uygun e, zamanlamayı seçebiliyorsunuz. Bir sıkıntısı yok. Bu cihazımız maksimum on sekiz basamağa kadar destekler. YouTube kanalıma abone olup beğenirseniz seviniriz. Herkese iyi günler dileriz.